Herkese selamlar. sekizinci bölümde yeniden birlikteyiz. Hemen cümlelerimize geçebiliriz. Şöyle baştan okuyalım. Maskeler koronavirüse karşı sihirli bir mermi değildir. Ancak herkes yüz maskesi takıyorsa muhtemelen bulaşmayı azaltmak için el yıkama ve sosyal mesafe gibi diğer tüm önlemlerle birlikte yardımcı olabilir. Evet, şimdi burada cümle cümle bakıyoruz ve tüm kısa metnimizi çeviriyoruz arkadaşlar. Takıyorsa diyor. Şurada bakın. Şurada virgül var. Virgülden önceki ifadeyi hemen bakalım. Maskeler koronavirüse karşı sihirli bir mermi değildir. Evet. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir atraksiyon belirten fiil yok ve değildir diyor. Burada to be fiilini kullanacağız ve present hali olumsuz. Yani burada am is are'a not getirerek ya da bunları kısaltarak da bu ifadeyi yapabiliyorduk. To be fiilini kullanacağız ve present hali. Özneye bakalım. Değildir. Ne değildir? Maskeler. Maskeler özne konumunda yer alacaktır. Şimdi hemen yazalım. Masks. Masks. Maskeler. Are'ı getiriyorum. Neden are? Çünkü lerler diyor. Bakın çoğul eki. E, çoğul olduğu zaman da burada to be fiil olarak da are'ı getiriyorduk. Masks are. Şimdi yanına not getirebilirsiniz ya da aren't şeklinde de şu şekilde aren't şeklinde de kısaltabilirsiniz arkadaşlar. Bunu belirtelim. Aren't iki türlü de yazabilirsin. Ben not'lı şekilde yazacağım. Masks are not. Şimdi bakalım ne, ne değilmiş? Sihirli bir mermi. Gördünüz mü? Ne değildir? Sihirli bir mermi. Tanımlayalım bakalım maskeleri. Sihirli bir mermi yazalım. Sihirli magic. O zaman ilk olarak bir diyelim. A magic, a magic mermi bullet. Bullet. A magic bullet. Sihirli bir mermi değildir. Buradan sonra sadece şu ifade kalıyor. Koronavirüse karşı. E karşı, a karşı anlamında genellikle against kullanılmaktadır. Against'i kullandık arkadaşlar. Şimdi koronavirüs diyelim. Coronavirus. Coronavirus. Evet. Virgülü koydum. Şimdi cümlede bitmedi burada. İlk cümleyi yazdık. Şimdi ikinci tamamlayıcı cümledeyiz. Ancak diyor arasına bir burada bağlaç koymamızı istiyor. Bunu but ya da yet'le verebiliyorduk zaten. Biliyoruz bizler. Evet, ancak dedik. Şimdi devam ediyorum ikinci cümle. Herkes yüz maskesi takıyorsa, bakın burada S S A anlamında ne var? Şart koşul anlamında bir ifade var. Ek var arkadaşlar. Bunu conditional olarak biz neyle verebiliyoruz? Clause olarak if clause'la, değil mi? Genellikle if clause'u tercih ediyoruz. Evet. O zaman if clause'u hemen yapalım burada. But if dedim. Şöyle yazalım. But if herkes yüz maskesi takıyorsa diyeceğiz. Takarsa diyeceğiz. Simple present tense ile bunu yazalım. Eğer dedik tabii ki burada S S anlamı bununla verdim. If ile verdim. Herkes özne konumunda if every, if everyone ya da everybody diyebilirsiniz. Yüz maskesi takmak Takmak anlamında wear'i kullanalım. Hani giymek, takmak anlamında tabii ki wear kullanılabiliyordu. Ha, karşınıza belki çoğunlukla giymek anlamında wear kullanılabilir. Öyle görmüş olabilirsiniz cümleleri ama takmak anlamı da vardır arkadaşlar. Everyone wears diyorum. Herkes takar. Neyi? Yüz maskesini. Yüz maskesi face masks. Face masks. Virgülü koydum. Şimdi if clause'un ilk cümlesini yazdım. Şimdi ana cümleye geldi sıra. Muhtemelen bulaşmayı azaltmak için şu parantez içerisindeki ifademiz diğer tüm önlemlerle birlikte yardımcı olabilir. Evet, diğer tüm önlemlerle birlikte, şu diğer tüm önlemlere de zaten şurada örnek göstermiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yardımcı olabilir. Tamam, yardımcı olmak yüklem olacaktır. Ebilir, abilir anlamında da burada da can modalını kullanın. Daha sonra da burada özne olarak da maskeler tabii ki. It diyelim oraya da maske olarak arkadaşlar. Maske koruyabilir şeklinde. O zaman it can diyorum. Bakıyorum şöyle, şurada hemen muhtemelen anlamında bir zarf var burada. Muhtemelen anlamında hangisini kullanalım? Bir iki tane sizlere söyleyebilirim. Probably var mesela, değil mi? Probably yani muhtemelen anlamında, olasılıkla anlamında diyebilirsiniz. Mesela likely buna benzer bir şekilde kullanılabilir arkadaşlar. Ondan sonra başka perhaps vardı. Perhaps vardı. Yine aynı şekilde muhtemelen anlamında, muhtemeldir ki anlamlarında kullanılabilir. Mesela presume'dan mesela şöyle presume'dan, presume tabii ki fiildir değil mi? Farz etmek, varsaymak anlamına geliyordu. Presumably dersem eğer şu şekilde zarflaşır. Bu da muhtemelen anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bu da zarf olarak kullanılmaktadır. Bunları da not ediniz. Ben burada probably'yi kullanacağım. Evet. Şöyle silelim. Probably bizim için kalsın. It can probably. Bir de bu tür tarz zarfları yazarken mutlaka yardımcı fiil, işte modal gibi ifadelerden sonra yazın arkadaşlar. Tamam mı? Mesela it can dedim burada. It probably can değil, can probably şekilde söyleyebilirsiniz bunu. Help değil mi? Help yardımcı olabilir. It can probably help. Muhtemelen yardımcı olabilir. Ne yardımcı oluyor? Şimdi onu yazalım. Diğer tüm önlemlerle birlikte diyelim. Daha sonra parantez açalım. Şunları yazalım. Şimdi diğer tüm önlemlerle birlikte.
O zaman birlikte anlamında, ile birlikte anlamında along with vardı. Along with'i verebiliriz. Bir de together with vardı. Together with. Bunlar kullanılabilir. Bunlardan sonra işte neler, nelerle birlikte olduğunu yazarsınız arkadaşlar. Ben burada along with'i kullanacağım. Help along with diğer tüm önlemler diyelim. Diğer, o zaman tüm dediği için burada ilk olarak all diyelim. All the other. Other derseniz arkadaşlar other'dan sonra çoğul isim getirirsiniz. Önlemler measure'ı kullanalım. Measures. Evet, belki bilmeyen arkadaşlarımız da buradan öğrenebilir. Measure, mesela şöyle S takısı olmadan yazayım. Measure isim olarak kullanırsanız önlem anlamına gelir. Fiil olarak kullanırsanız ölçmek anlamına gelmektedir. Measure. Tekrar S takısını getiriyorum. Measures. Diğer tüm önlemleri. Şimdi parantez açıyorum. El yıkama ve sosyal mesafe gibi. Evet. Gibi anlamında burada such as'i verelim. Such as ilk tabii ki söylenenden başlamamız gerekiyor burada. Çünkü sıralı ifadeler var bakın. El yıkama ve sosyal mesafe. Sondan değil arkadaşlar. Bu tür sıralı ifadelerde ilk olarak önce söylenen yazılır. El yıkama. El yıkama ne diyelim buna? Hand washing diyelim mi? Hand washing, el yıkama. And diyelim. Sosyal mesafe. Sosyal anlamında da social, social, mesafe distancing. Distance zaten distance hem mesafe anlamına geliyordu değil mi? Distancing dersek bunu, bu isimleştirmeyi yaparsak sosyal mesafe anlamına gelmektedir. Evet. Bunu da bu şekilde yazdıktan sonra sadece şu ifade kaldı. Bulaşmayı azaltmak için. Bulaşma dediğimiz enfeksiyon olsa gerek bu. Infection ya da transmission'ı burada kullanabiliriz. Azaltmak için. Bakın burada bir amaç bildiren bağlaç var. Mak için, mek için anlamında. Bunu tabii kendinden sonra yalın fiil alacaktır. To, in order to, so as to'dan bir tanesini kullanabiliriz. So as to diyorum. Azaltmak anlamında, azaltmak anlamında burada reduce kullanılabilir. Decrease kullanılabilir. Ben burada reduce'u kullanacağım. So as to reduce the infection, infection ya da transmission. İkisinden birini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hangisini kullanalım? Transmission kalsın bizim için. The transmission noktayı koymuş olduk. Evet, diğer çalışmalarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.